Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir DBD videosunda bu kez uzun süredir oynamadığımız katil Tez Ecel'le oynuyoruz. Hemen eklentilerimi ve avantajlarımı gösteriyorum size. Eklentilerimde gardiyan anahtarları var. Zıpkın tüfeğini doldurma hızını orta seviyede arttırıyor. Yani ıskalarsak falan hemen tekrar hızlı bir şekilde doldurmamızı sağlıyor. Çok güzel bir eklenti. Diğer eklentimiz parıltılı para. En az 15 metre uzaklıktaki zıpkınla vurulan kurbanlar zıpkınla vurulmuş halde kaldığı sürece zayıf durum etkisi altında kalır diyor. Tek atıyorsunuz yani 15 metreden uzak vurduğunuz zaman. İkinci avantajımız bu. Eklentimiz bu. Avantajlarımıza gelecek olacaksak yıkımımız var. Ardına yanlış teşhis koydum çünkü 24 metre bir dehşet alanı olduğu için 16 metreye düşüyor ki mükemmel gidiyor. Çok yakınına gidebileceğiz kurbanların rahat bir şekilde. İlk vuruş hatta normal yapabilirsek, yaralarsak ikinci vuruşu direkt zıpkınla çekerek vuracağız. İkinci avantajımız bu. Üçüncü avantajımız en güzeli. En sona bunu tezecerle çok kullanmamı isteyen vardı. Yorumlarda da yazıyordunuz. Yani aslında sizin söylediğiniz avantajları koydum tezecerle. Ve diğer avantajımız ise kanlı kasap. Kendilerini %20 daha yavaş iyileştiriyorlar ve daha sık kan bırakıyorlar. Ağır yaralı durum ve kan kaybı durum etkisi oluyor. Daha, daha çok kan gölcüğü oluşuyor yerde. Bu şekilde bir avantaj dizilimi. O zaman şöyle hazır diyelim arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Ana yuvası Kızıl Orman'dayız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu karşıya doğru gidelim. Evet, Tez Ecel cidden hiç oynamıyorum ha. Yani hiç Bu arada bizim ayarlar şey mi? Düşükte değil mi? Ultra yapalım şunu ya. Ultra'ya çekelim. Daha tatlı, hoş bir görüntü oluyor ya. Daha karanlık oluyor ama harita. Yani orada biri yok değil mi? Totem de çok kötü yerde be abi. Düşükte oynamanızı tavsiye ederim ama arkadaşlar. Çok daha aydınlık oluyor. Daha kolay görebiliyorsunuz. Aynı şekilde kurban oynarken de katilin ışığı daha belirgin oluyor. Şey oynadığınız zaman. Buradan şimdi 12 metre var mı bu? Bakalım tek atabilecek miyiz? 15 metre. Aa, yokmuş 15 metre. Nasıl yok lan 15 metre? Vardı aslında orası bir 15 metre. Belki 2-3 metreyle kaybetmişiz olabiliriz. Keşke şey yapsaydım be, doldursaydım tüfengimi. Bu arada takıntılımızmış bu. Evet, takıntılımız. Jeneratör bitti. Ah kahretsin. Hangisi bitti jeneratörlerin? Bu var ama o. Buna tek atmam lazım. Şu an tek atabiliyor olmam lazım buna. Ne? Oğlum nasıl lan? Nasıl oluyor arkadaşlar bu? E nereden çekeceğim ki ben bunu? Daha da mı uzaktan çekmem gerekiyor acaba? Çekemiyorum. Uzaktan da çekemiyorum. Nereye gidiyor?
Şurada şey yapıyorlar. Şuradaki jeni bitirmeden oraya gideyim ben be. Gencolar kolay gelsin. Gel bakayım buraya. Hadi bir vuralım. Aha, seni Allah kahretmesin çocuk. <laughs> Allah seni kahretmesin. <laughs> Nasıl düştüğünü gördünüz mü? Nasıl düştüğünü gördünüz değil mi? Bu arada FPS niye böyle yüzlere düşüyor? Bunu düşüyor çekeyim ben tekrar ya. Belki videoda donabilir. Sıkıntı yaşamayalım. Benim için sorun değil de belki kayıt alırken takılıyor olabilir. Diğer arkadaşı nerede düşmüştük? Aha, kaldırdılar. Abi ne kadar uzaktan vuracağız biz bunu? O diğer onu kaldıran arkadaş nerede? Yani ne kadar daha uzaktan vurabiliriz ki? Gayet 15 metre vardı. Ben buradan mı vurayım oğlum? Ne yapayım? Çalıştıramadık ha avantajı. Merhaba. Yanıma geldi mi anlamıyorlar bile aga. Baksana adamın içine girdim anlamadı ya. Böyle bir şey var mı? Güzel. Sadece ara sıra sağ klikle yapmanız yakalamanıza yetiyor. Hani vuracakmış gibi yapıp fake atmanız bile kafi oluyor demek ki. Böyle bir katil. Bu aslında benim bunu daha çok oynamam gerekiyor ya. Benim tarzıma giden bir katil çünkü bu. Daha böyle benlik bir katil. Şuradaki totem şuradaydı hatırladığım kadarıyla. Dolayısıyla kurban buralarda bir yerde. CTRL eğilmiş olabilir. Ya da yaklaştı adama. Burada bir yerde büyük ihtimal bekliyor da nerede bekliyor? Bilemiyorum. Neyse. O karşıda bir bunlar ekranı kararttı bu arada. Sis attılar. Orada kendinizi de iyileştiriyorsunuz yoksa gençler. Merhaba. Gel bakayım buraya. Serseri. Kaç oldu? 7 nişan oldu değil mi? Süper. Palet burada değil değil mi? Tamam. Bunu da şey yapalım. Artık korkun benden bu saatten sonra gençler. Sakat bırakıyor ya. Gerçekten şu yanlış teşhisle var ya, mükemmel gidiyor bu katil. Dehşet alanı 24 metre ve daha düşük olan katiller, daha düşük Michael sadece de. Dehşet alanı böyle düşük olan katillere yani farz ya gerçekten bu şey. Yaralı girişiyorlar galiba jeneratörlere. Sanırım. Yıkımın yıkılması kötü oldu bu arada. Şu şeyi denemezsem içimde kalacak ha. Nasıl deneyeceğiz onu da bilmiyorum. 15 metre daha uzak nerede şey yapabiliriz ki bunu? Bir tane salladığım bayağı uzaktı bence ya 15 metre. Bu arada bunlar burada iyileştiriyorlar kendilerini. Muhtemelen aynen. Şu uzaklaşsın bakayım be. Bak uzaklaşmaz şimdi daha bu. Serseri. Nerede? Uzaklaşsın. Oğlum uzaklaş diyorum.
Uzaklaş diyorum var ya. Dibime dibime giriyor ya. Gerçekten. Güzeldi. Bunu yakalarım ben de. Kum torba mı var? Yok galiba. Hızlı görüyor musunuz? Pist. Direkt çekiyor. Buna bir kozmetik lazım bu arada ya. Onu fark ettim şu an. Bu fakir kaldı. Her katilde 2-3 kozmetiğimiz var. Bunda hiç yok. Evet. Şu içerideki jeneratörü yapabilirler. Gel bakayım buraya. Serseri. Minik serseri. Şu uzaklaşsın bir bakayım. Uzaklaş lan. <laughs> 15 metre nasıl ayarlayacağız ki bunu? Çok uzaktan istiyor demek ki o zaman. Oo, çok uzak. Ama düz koşmuyor ki bu. Dur bakayım. Ya sırf denemek istiyorum ha. Var mı şu an? Gel bakayım. 15 metre vardı ya bu. Baksana düşmüyor aga. Acaba yanlış eklentiyi mi taktım ben ya? Yanlış eklenti takmış olabilir miyim? Çok garip. Anlayamadım gerçekten. Çalıştıramadık eklentiyi. Olsundu. Olsundu, sorun değil. İkinci asılış... Seslerde sorun var yalnız ha. Ölünce hani üçüncü asılışındaki çıkan ses çıktı. Şuradaki... O bitti. Şu içeridekini yapıyorlar büyük ihtimalle, şuradakini. Onu yakalarsam güzel olur. Oradakine. Bak akıllı bu sefer orada durmuyor. Koş bakayım, koş koş koş. Yapma be. Nereye koşacak ki? Tekrar atıp yakalamaya çalışacağım ama. Oradan atlayacak. Allah. Hızlı ve sessiz de var galiba. Hızlı mı atladı anlayamadım orada da. Ama şu şey doldurması eklentisi mükemmel değil mi ya? Ah, bunu nasıl yakalamadı? Hızlı dolduruyor ya. Hızlı doldurma eklentisi çok iyi. Gel bakayım. Yakalandın. Oradaki jeneratör bitecek galiba bu sefer. Tepede birisi jen yapıyor. Bir jen kalacak. Kaçı kaçar bilmiyorum. Ama açacaklar gibi duruyor şu an kapıyı. Şu anki durum onu gösteriyor yani. Henüz kimse ölmedi çünkü. Şu jeneratör yerine şuna mı gitmeliyim sizce? Bence buna gitmeliyim şu an. Bu bitmek üzere. Ya bunu yakalayacağım. Yakalayamadım. Allah. Bir de oraya saklanması yok mu onu yaptıktan sonra?
Nereye? Vallahi atlattı bizi galiba. Nereye kaçtı lan bu? Jeni yapıp. Buraya mı saklandı acaba? Burada değil. Kaybettik maçı. Muhtemelen. Tepedeki jen de bitiyor. Allah Allah, bayağı da astık aslında ya. Kaybetmememiz lazımdı maçı sanki arkadaşlar. Ah, onu da yaptı. Nasıl kaybettik lan maçı? Çok garip yani. Harbi garip yani. Aslında kaybetmememiz gerekiyordu biliyor musunuz? Bayağı astık biz bunları. Yetmedi demek ki. Anlayamadım gerçekten. Gerçekten anlayamadım. <laughs> Hangisini açtılar? O oradaki açılıyor galiba. Bir dakika, onu yakalayabilirim. Şükürler olsun, öldü bir tanesi. Şuradakini yakalarız. Ama be. Çalıştıramadık aga eklentiyi. Bu da asılacak. Bu da ölecek galiba. Nereye kaçıyor? Nereye kaçacaksın? Al bakayım. Var mı daha gelen arkadaş? Kurtarmak isteyen. 7 nişanım var. Hadi gençler. Sen var ya, sen süpersin ya. Sen gerçekten süpersin. Gel bakayım. Kardeşlerim. Bunlar arkadaşlar büyük ihtimalle. Satmadı. Helal be sana be Nia. Güzel çevirdik yalnız ha. İyi döndü. Fena değildi yani. Harbi kaybetmiştik maçı. Şu an. TZC. Bu ikinci asılışı daha. Sen ne diyorsun ya? Ben hepsinin son asılışı sanıyorum bunları. Demek ki değilmiş. Bunun üçüncü olması lazım. Bir tanesi direkt kaçtı yalnız. Lan satışı koydu direkt galiba. Ha, bunun son asılışı. Şu kaçanın da son asılışıydı galiba. Tam emin olamadım. Aga 15 metre yani. Gerçekten sorun mu var acaba? Hani ondan uzak çünkü vurmak mümkün değil gibi gözüküyor. Bakacağız, bir dahaki oyuna bakacağız. Tedavi merkezindeyiz arkadaşlar. Burada var ya, ben size bir şey söyleyeyim mi? Hiç kullanamayız bu avantajı. Tekrar baktım, 15 metre, en az 15 metre zıpkınla vurulmuş diyor. Vallahi bilmiyorum, o mesafeden daha uzun bir mesafe 15 metre vurmak yani bilemeyeceğim. Burada imkanı yok o avantajı kullanmamızın zaten de. Burada çünkü çok gördüğünüz gibi sağlı sollu hop. Sağdan biri koştu galiba şuradan. Birisi kargalarımı ürküttü sanırım. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Eklentiyi aldım ama kullanamadım yani. Artık başka bir zamana söz vereyim size. Yapma be.
Selam. Orada küçük bir kafası karıştı galiba. Burası biraz zor mu bizim için? Kral çok güzel bir paleti düşürdün. Bakalım Basement burada mı? Evet burada. Harika oldu, harika. Çok güzel. Hemen bunu asıp bir jeneratör bitti zaten de. Olsundu. Olsun. Totem bulmazlarsa burası burada biraz zor bulurlar totemi. Ama buluyorlar gerçi. Burası da eski. En azından direkt jeneratörün yanında çıkmadı totem. Hani o açıdan bakarsak buraya doğru koşacak. Oh be. Yalnız orada palet var sandım ben ha. Palet yokmuş kanka. Oo güzel atlattı lan. Harbi helal olsundu. Ne yapıyor? Ah, jeneratör de patladı. O çok kötü oldu işte bu. Jeneratörün patlaması. Jeneratörün totem patlaması o kadar kötü oldu ki. Arkadaşlar anlatılmaz yaşanır sadece. Bu takıma kaybedebiliriz. Burada bir gen yapan birisi var. Acaba bu... Bir dakika. Totem burada yakını değil mi? Buralarda bir yerdeydi. Bu adamı kurtarmaya gitmiş olma ihtimali yüzde kaç? Bence o çakal buralarda bir yerde. Eğer onu şu an bulursam efsane olacak. Bakayım. Burada yok gibi. Burada çok vakit de kaybetmek istemiyorum. Merhaba. Aa. Yine takıntılıyı bulmadık lan. Çok iyi oldu. Çok çok süper oldu. Yavuz nasıl atışlar bunlar ya? Nasıl atışlar bunlar? Bir de bu harita biraz kötü ya. Bu katil için açıkçası. Baksana açım yok yani. Nasıl sıkayım ki buradan? Ulan 40 yılda bir tezeceli oynuyoruz. Gelen haritaya bakar mısın ya? Bak dümdüz koşuyor. Baksana nişan alıp vuramıyorum bile. Dümdüz koşuyorum şu an. Özelliğini kullanamıyor. Gel bakayım. Şu solda birisi var. Hemen onu da yakalarsak güzel olur. Çok zor bu harita bizim için. Tam burada bir yerde. Eleman. Bakayım burada mı? Allah Allah. Burada olduğunu yemin edebilirdim oysa ki. Aha buradan geliyor. Ses geldi.
Çok hızlı gidiyor jenler ya. Aşırı hızlı gidiyor. Bu neydi şimdi? Yapma be. Bu takıntılımız mı? Takıntılımız da harbi takıntılı yani. Bunları yenemeyeceğiz galiba. Öyle gözüküyor şimdilik. Tım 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 tım. Baksana aga. Herifler direkt şey yapıyorlar yani. Direkt düşürüyor adamlar. Hiç acımıyorlar yani. Koşuyor direkt. Güzel. Basement'a gelmesi de güzel bir şey. Olur. Kabul ediyorum. Niye buraya gelmeyi tercih etti onu anlayamadım. Güzel, en azından kendilerini biraz iyileştiriyorlar ya. Oradan bir avantaj sağlıyoruz. Biraz daha vakit kaybettiriyoruz. Yıkım şeysiz olmaz ya. Tez ecelin avantajı var ya. O olmadan kes. Bak atış yapamıyorum ki. Ya buradan atış yapsam da bir şey fark etmeyecek zaten. O yüzden atış yapmayacağım buna. İkinci de atış yapmaya çalışacağım. Aga ne kadar kötü ya. Şuraya bakar mısın? Aa, challenge oldu şu an ha resmen. Harbi yemin ediyorum challenge oldu şu an. 50 kere yakalarım bunları biliyor musun? 50 kere yakalamıştım bunları şu an ben. Düz bir alan olsaydı. Çok zor şartlar altında yarışıyorum şu an. O kadar zor şartlar altında mücadele ediyoruz ki. Onu aşağıdalar mı yoksa bunlar? Gel bakayım. Hemen yakalamam lazım. Ulan var ya şu aç olmadığı gibi obje de yok ha. Şey objeler de kurtarıyor yani. Masa var, sandalye var, bir şeyler var. Ameliyat masası. Aga yapma be. Gel bakayım. Güzel.
Bunu bize canavli atma ihtimali var mı? Yok. Dedim acaba erken mi yakaladık da? Bunun son asılışı olabilir. Al bakalım. Diğeri burada. Bir yerde. Dedim belki bir ihtimal buradadır ama. Burada bir yerde saklanıyor da. Aha burada. Şşş, buralarda bir yerde şu an. Ama nerede? Bir tane kaldı. Tek can kaldı. Bir de zıplıyorlar falan ha olaylar. Bunlar. Bakar mısın adamlar şey direkt ya. Tam bir can faresi çıktılar ha. Süper oldu. Bunun ikinci asılışını bilmiyorum. Bunu aslında şu an basement'a götürmeye ihtiyaç var mı? Bence yok ya. Lan basement'lık bir işi yok bunun. Daha vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde jenleri devreye atmam lazım. Aşağıya inene kadar şey yapabiliriz, devreye atabiliriz. Kurtardılar. Burada olma ihtimali var mı? Şu en uzaktaki jendeler muhtemelen. Bakayım bitmeden yakalayabilirsem. Abi çok kötü oldu be. Gerçekten. Bu sefer şanssızlık biraz. Gel bakayım buraya. Otur sen be. Onu yaptırmayacağım tabii ki. Burada boşuna bekliyorlar yani, bekliyorlarsa eğer. Üçüncü değil mi burada? Ama burada değil. Güzel. Palete doğru gidiyor. Diğeri yaralı değil mi? Bunlarda şey var mı? Kendini kanıt demir irade. Palet yemedik. Güzel. Kendini iyileştiriyor ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İyileştirsin. Bu da gitti. Dokundu, dokundu gitti ona takıntılımız. Şundan bir kurtulayım da ben. O dolaba saklanmadıysa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Dolapların bir tanesinde. Hop burada da değil. Fake attım. Eğer dolaptaysa da zaten geçmiş olsun. Hemen şu jeneratörü devreye... Ulan be. Şunu yakalayacağım ya. Bunu öldüreceğim. Bunu öldüreceğim ama nereye gelecek bakalım bu. Önümüze çıkacak mı yani? Evet çıktı. Yapacak bir şey yok kanka. İhale sana patladı. Yapacak hiçbir şey yok.
Seni yakalayıp öldüreceğim. İhale sana patladı. Hatta diğerine de patlayabilir mi? Patlamaz. O açar kaçar ya büyük ihtimalle. Bakalım. %99'a getirmiştir şu an onu. Aha burada. Sen ciddi misin? Sen gerçek misin? Hop. Save the best for last. Yakaladım. Çok iyiydi be. Çok iyiydi be. Harbi hakkımızda yakaladık. Eğer şey olmasaydı yakalayamazdık onu, biliyor musunuz? Asabilecek miyim lan? Astım son anda. Şey olmasaydı yakalayamazdım bunu. En güzel en sona. Kendini atabilir yalnız oradan o. Atarsa sıkıntı. Atarsa harbi helal olsun diyeceğim. Atamadı galiba. Aa, kapıdan kaçtı diğeri. İnanılmaz abi. Adam süründüğü yerde kapı çıktı adamın. Böyle bir olay var mı? Şansa bak ya. Ulan ben kovalarken katilden kaçıyorum. Kapağı bulamıyorum. Adamlar sürünerek kapağı buluyor ya. Gerçekten inanılmaz şanslılar. Harbi inanılmaz şanslılar. Gel gel. Harbi iyi oynadılar ya. Gerçekten tebrik ediyorum. Bayağı şanslıydı ya. Hayatının kaçışını yaptı. Ulan birisini yakalıyoruz. <laughs> Diğeri kapıdan kaçıyor. İnanılmaz. İnanılmaz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınız arkadaşlar. Beğenmişsinizdir. Her ne kadar kullanamasak da parıltılı parayı bilmiyorum. Belki biz beceremedik ya da bug da olabilir. Çünkü 15 metrede uzaktan vurdum adamı. Ona rağmen düşürmedi ama yani daha güzel eklentileri var ya buna. Yani bu biraz zor kullanması. Daha farklı eklentiler var ama uzun süredir TZC'yle oynamıyorduk. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Çok sağ olun videoyu izlediğiniz için. Başka DBD videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.